Evet sevgili dostlar, uzun bir uğraş sonrasında e, Gym'i bulduk galiba diye düşünüyorum. Yani inşallah Gym'i bulmuşuzdur. Yani çok e, enteresan şeyler oldu. Anlam gene mi sensin? Of. Aa, bunu baymak çok zor ya. Çünkü her seferinde kendine can basıyor. Elektrobal vuralım direktman. Yani bu arada kütüphanede o ufak kızı çektikten sonrasında e, kitabı okumaya kalktım. Orada altı bir bölüm açıldı. Yani e, altı bölüm açıldı demeyeyim. Kitaplık kenara kaydı ve e, gizli bir bölme çıktı karşıma. Pikachu bayıldı. O zaman nerede bizim? Türk karakteri getirelim direktman. Mega Dream vuralım. Ee, en kötü ihtimal ne yapabiliriz? Gideriz Pokemon'larımıza bir can basarız. Ama burası şu anda gym mi değil mi? Orasını tam bilemiyorum işte. Sıkıntı orada. Ya ben gym diyerekten e, kayda girdim. Ama gym değilse ciddi anlamda çok pis zortingen oluruz yani. Oha oha yavaş vur. Ciğerimi söktüm lan. Gitti. Aha. Kadabra'yı getirelim ya. Kadabra'yla oynayalım birazcık. Teleport özelliğini tabii ki de kullanmayacağız Kadabra'nın da. O Kadabra da o kadar etkili değilmiş. Yok ananın gözü. Kadabra tek, tek yedi lan. Sümüklüyle vuralım bakalım bir. Sümüklü de tek yiyecek şimdi. İyi, en azından sümüklümüz tek yemedi. Ee, e, Ice vuralım. Ice Wind. Ice Wind pardon. Wind nereden çıktı ya? Kafa gitti. Kalan son iki Pokemon. Aha. Şöyle vursak o kadar etkili olmadı. Yavaş ulan yavaş, ciğerimi söktüm ben.
Ateş demek ki o kadar etkili olmuyormuş. Ve kalan son Pokemon. Ya yendik ya yenildik. Ne vursak? Yavaş ulan yavaş. Mega Drain denesek. Tamam, bayıldı en azından. Şimdi ileri doğru bir bakacağım. Geri dönüp cam basacağım. bin yedi yüz yirmi sekiz verdiğine göre Gym olabilir buradaki. Aynen Gym'miş. E, level seviyesini yirmi yediye arttırdı. Evet, tahmin ettiğim gibi. Orası Gym'miş sevgili dostlar. E, o zaman biz buradaki Gym'den de dövüşümüzü tamamlamış olduk. Pokemon'larımın level seviyesini artık yirmi yediye kadar çıkartabilirsin dedi. E, gene oldu. Bir şey oldu, bunlar çok hızlı gidiyor. Ulan ne olduğunu ben de merak ettim bak şimdi ha. Çekilin lan yoldan, çekilin yoldan. Bunlar hızlı hızlı gittiğine göre kesin bir haltlar oldu. Ha. Hocam Poke dövüşü yapacaksak benim Pokemon'ların canı yok ama sıkıntı orada. Ne oluyor lan? Hasik. Sıçtır lan. Uh-oh. İskeletin kafayı çaldılar. Evladım bekleyin. Ya bak abla. Dayı sen kimsin? Robin Hood musun? Yeşil yeşil giyinmişsin. Ablacığım tamam bak o iskelet kafasını arayacağız, arayacağız. Emme. Başta benim bir Pokemon'larımı canlandırmam lazım. Benim hiç salsanız diyorum. Salmıyorlardı arkadaş beni. Tamam bak benim bu manyaklarla beraber gidip arayacağız, tarayacağız, bulmayı deneyeceğiz. Bir salsanız, bir Pokemon'larımı canlandırsam.
Bak sana gelip Poke dövüşü demez sakın, söverim sana şimdi. Ne verdin sen öyle ya? Mayçam diye bir şey verdi de neyin nesi neyin fesi? Ne, bu da herhalde diğer kemikleri almaya gitti. Şimdi dur bakayım. Mayçam diye bir şey verildi bize. Burada göremedim. Ha, Mayçam. Hmm. Kullanmama izin vermedi de şuraya bir girip Pokéleri canlandırayım. Ondan sonrasında gerisi geri bir yere gidip bakmak istiyorum. Ondan sonrasında zaten videoyu büyük ihtimalle bitiririm. Yani bu videoyu ya öteki videoya ek olaraktan yapmış olurum ya da böyle tek olaraktan yapmış olurum. Tam emin değilim açıkçası. Bisikleti gene kullanamıyorum ya. Adamı takip edeceğiz anlaşılan. Evet, burası da açılmış. Nice. Güzel. Dayı sen düz devam et de ben buradan kenara sapacağım. Hmm, bak şurada bir tane adam var. Onlarla bir görüşeyim. Başta şu ikiz kardeşleri aradan çıkartayım. İkiz kardeşler ikisi de aynı Pokemon kullanıyor. Nice. Aa, elektriğe karşı dirençliler. Aman tanrım, sıçtık. Pika senin işin çok zor evlat. Pika'yı değiştirelim. Şunu çağıralım. Slime vursak. E, şu canı full olanı vursak. Tamam, o gitti en azından. Şimdi ötekini de zaten bayıltacağız. Hadi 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 hadi. Oha oha. Yavaş. Ciğerimizi söklemedik oğlum sana.
Tamam, o bayıldı. Şimdi şuna bir e, vursa bizim Poke. Tabii bir vuruş hakkı gelirse artık. O da tek yedi. Çok güzel. Şimdi bunların son Pokesi gelecek elimize. Şöyle bir mega vuralım. Mega ile bir canını çekeyim de birazcık can doldursun benim Poke. Fazla can doldurmadı, sıkıntı. Bundan bir bakayım ne olacak diye merak ettiğim için. Bunlar herhalde şövalye takımı. Roket takımı gibi şövalye takımı galiba. O timsah. Nice. Severiz. Seni seçemedim Pikachu. Direkt şunu getirelim biz bir. Yavaş. Evlat yavaş. Ananın nikahı ama. Deyim vuralım bir. Ebene, dedene, nenene selam söyle. Bak benim deli damarımı tutturmayın. Öteki Pokemon'ları bana çarptırmayın. Şöyle Ice vuralım sümüklüğüyle. Donduralım şunu. Hatta tek yedi direktmen. Şöyle bir etrafa bir bakacağım sadece. Hiç şey yapmayacağım. Tamam, oraya girmeyeceğim. Yukarı doğru bir bakacağım. Ama yukarıda şu anda bunlarla şey yapacak büyük ihtimalle. E, aynen. Ee, sevgili dostlar, bu videoyu burada bitirelim. Hatta şöyle bir jest yapalım. Bundan da bir dövüşelim. Ondan sonrasında videoyu bitirelim. Ayıp olmasın en azından sizlere de. Çünkü dövüşe bu da yakalandı ya.
Elektrobal vuralım direkt bir. Abi nasıl tek yemedin sen ya? Şöyle bir tane de Spark vuralım. Aha bunun bayılması hissine bayılıyorum ya. Çok tatlı bayılıyor diye. Evet sevgili YouTube, geldik bir videonun daha sonuna diyelim. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı ve videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın sevgili dostlar. Ben şöyle etrafı birazcık daha kolaçan edip keşfedeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.